Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Kaya, Minecraft senaryoları birinci bölüm çekeceğim hemen başlıyorum. Bunu sandığı açalım. Lütfen. Biraz bekleyebiliriz. Ben sizi bekletmeyeceğim ama. Heh, geldi şey ya. Oha, her taraf lav. Ne öyle? Hemen ev yapalım. Ev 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 ev. Evsiz olmaz, evsiz olmaz. Ev için ilk önce toprağa ihtiyacımız var. Videolarım iki dakika sürecek. Bir dakikam kalmış. İyi, yeterli bana. İlk gün size ilk malzemelerini yapımını göstereceğim. Ondan sonra ikinci senaryo bölümünde biraz geçeceğim. Üçüncüde maden bulmaya falan gideceğim. Haberimiz olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de daha bir sürü vaktimiz var. Bir saniye falan var yani. Artık olabildiğince kesiniz. Ben bak kesmeyeceğim çünkü domuz eşittir yemek. Bak bu sandıkla başladık biz. Boş ver, gerek yok. Hemen evimizin yanına şöyle böyle bir ev yapıyoruz. Dip ev. Önemli bu evler. Hem de çok önemli. Eğer bunları böyle ev yapmazsanız böyle kötü oluyor işte. Şimdi evet, bir dakika lan, benim sorunum ne böyle? İlk bölümde bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere.